Kanalıma hoş geldiniz. Bu içerikte beş bin dört yüz gün ile yedi bin iki yüz gün arasındaki emekli maaşı farkı konusundan bahsedeceğim. İçeriğin devamına geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Bildiğiniz gibi emeklilik sistemimizde iki tür emeklilik bulunmaktadır. Birincisi kısmi emeklilik, diğeri ise normal emekliliktir. beş bin dört yüz günden emeklilik de kısmi emeklilik türlerinden birisidir ve daha az prim günü ile emekli olmanızı sağlamaktadır. Kanunen kısmi emeklilik ile normal emeklilik arasında yüzde yirmi beş civarında maaş farkı bulunmaktadır. beş bin dört yüz günden emekli olduğunuzda taban emekli maaşınız normal emekli maaşına göre yüzde yirmi beş ila yüzde otuz arasında daha düşük olacaktır. Özetlemem gerekirse, beş bin dört yüz günden emekli olacağınızda alabileceğiniz taban emekli maaşı yedi bin iki yüz ile emekliliğe göre yüzde yirmi beş ila yüzde otuz arasında daha düşük olacağından yedi bin iki yüz güne tamamlamanız sizin için daha avantajlı olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu hakkında bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz.